Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta SonOyuncu'da nasıl hile yaparsınız, reach yaparsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Hile artık arkadaşlar tuşlu olmuştur arkadaşlar. Bir tuşa bastığımızda açılıyor, diğer bir tuşa bastığımızda kapanıyor. Gerçekten çok güzel bir update getirdik. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik gördüğünüz gibi. Hemen seri bir şekilde adamı araştıracağım arkadaşlar. Öncelikle gelen güncellemelerden bahsedeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi F'ye bastığımda arkadaşlar bir bloğun yerini değiştirdiğimde bloğun yeri değişmiyordu arkadaşlar. Ancak artık G'ye basıp Reach'i kapattıktan sonra bloğun yerini rahatlıkça değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Artı olarak canınızı da görebiliyorsunuz. Artı olarak yatak kırılmıyordu. Onu da birazdan gösteririm. Yatakları kıramıyordunuz arkadaşlar. Artık GM1'den çıkıp, yani Reach'ten çıkıp yatakları kırabiliyorsunuz. Hemen Reach'i de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle atlayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Reach'te böyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yatakları, bir dakika şunu keseyim. Yatakları böyle kıramıyorsunuz arkadaşlar. Ancak hileyi kapattığınızda gördüğünüz gibi yatağı sol tıklayıp basılı tutup kırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Reach'im kapalı şu an, göstereyim bir dakika. Gördüğünüz gibi uzaktan vuramıyorum. Reach'i açtıktan sonra gördüğünüz gibi vurabiliyorum. Reach'in açılıp kapandığınızı nasıl anlıyorsunuz? Şöyle gördüğünüz gibi alttaki GM1'e geçmiş gibi gözüküyor. Reach'i kapattığımda GM0'a tekrardan geçmiş gibi gözüküyor. Hilemiz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Reach'in fiyatı arkadaşlar 15 liraydı. Maalesef ki bu özelliği yeni update'imizi getirdiğimiz için 25 liraya yükseldi. Önceden alan arkadaşlar maalesef 10 lira artı ücret ödemeleri gerekiyor şey için. Tuş atamasını öğretmem için. Siz arkadaşlar nereden alabilirsiniz? Discord sunucumuza gelip bana DM üzerinden yazabilirsiniz. Kurulum videosu vesaire de kanalımda gizli olarak bulunuyor. Aldığınız zaman kurulum videosunu size atacağım. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an birine TP attım. Titanyum'da. Gördüğünüz gibi F'ye basıp kapatabiliyorum. Geçtim. Bakalım adamı kesebilecek miyiz? C'yi göstersene diyelim. Kapıyı kapatacak. Tekrar açtı.
Gördüğünüz aa, bir tane vurdu. Öldürdük. Aa, biz de öldük, şans.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my